Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dağ bisikletinde ön tarafta tek dişli olan, yani ön tarafın tekli ve arkanın on birli veya on ikili olduğu bir, bir çarpı on bir veya bir çarpı on iki diye geçer bu. Ee, dağ bisikletinde zincir kılavuzu arkadaşlar. Yabancı dilde e, chain guide diye geçiyor. E, dağ bisikletinde e, sert binişlerde zincirin önden atma olayı var. Yani, e, yani zincir e, çok fazla sektiği için e, burada zincir dışarı doğru atabiliyor. Bu benim başıma iki bin yirmi yılında Konya Türkiye Şampiyonası, dağ bisikleti Şampiyonası'nda başıma geldi. Rakibimle kafa kafaya gidiyorduk ama zincirimin iki kere atmasından dolayı, yani birincisinde attıktan sonra aşağı yukarı orada bir dakika kaybetmiştim birincisinde. Yani birinci atmada. Ondan sonra kapattım ama ikincide iki, iki defa attı. Ondan sonra ikincisinde yetişemedim. Benim e, yani büyük ihtimal birinci olabileceğim bir yarışta benim ikinciliğime sebep oldu. Şimdi bunu taktıktan sonra da ondan sonra bir sene yani bunu şeyden getirttim. E, AliExpress'ten getirttim. E, Türkiye'de bulamadım. E, bulamadığım için de oradan araştırdım, baktım. Böyle bir ürün buldum. Getirtip taktım. Bir senedir kullanıyorum. Hiçbir sorun yaşamadım. E, bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Eğer sert biniş yapıyorsanız, yani inişlerde e, zincir şuradan, şuradan yani özellikle de e, arka tarafı e, küçük dişlilerde kullanıyorsanız, yani sürat dişlisinde kullanıyorsanız zincir bayağı bir gevşek kalıyor. Gevşek kaldığı zaman da bu ön taraftan çok sarsıntılı biniş yaptığınız zaman, ki zaten bir yarış kovalıyorsanız veya performans biniş yapıyorsanız burası bayağı bir bayağı bir etkileniyor ve zincir bir boşalma anında buradan dışarıya doğru atıyor. Bu da işte zincirin burada pedala falan karışması gibi sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Yani ben birinci çıkmada, o yani şampiyonada birinci çıkmada bayağı bir şuralara sıkışma oldu. O sıkışmadan dolayı da zaman, yani aşağı yukarı bir dakika falan kaybetmiştim. Yani zaten yetişene kadar da canım çıktı. Bunu takmanızda fayda var arkadaşlar. Yani eğer e, performans binişi yapıyorsanız veya yarışçıysanız, siz yeni teknoloji ürün bile kullansanız, yani son model kadro bile kullansanız e, bu sorunu yaşamanız muhtemel arkadaşlar. Yani bunun önüne geçebilmek için de bu sistemi e, uygulamanızda fayda var.
Şöyle bir ürün. Buradan kadroya bağlanıyor. Şuradan da zincirle kendi arasında aşağı yukarı iki milimlik bir boşluk bırakıyorsunuz. O iki milimlik boşluktan zaten zincir dışarıya dışarıya doğru atamıyor. Yani kendini atamıyor. Zaten zincir genellikle dışarıya düşüyor, onu söyleyeyim. Yani içeriden ziyade dışarıya doğru düşüyor. Çünkü e, yani iniş yaptığınız zaman genelde e, küçük dişli de unutuyorsunuz. Küçük dişli de unuttuğunuz zaman da hafif dışarı doğru çapraz kaldığı için zincir kendini dışarı doğru atmak istiyor. Böyle bir mevzu bu. E, bunu sizinle paylaşmak istedim. E, yani ne kadar önemli? Biraz sizin binişinizle ilgili. Hani ben şimdi sonuçta yarış kovaladığım için benim için problem oldu. Ama normal şartlarda siz eğer geziyorsanız bu çok büyük bir sorun olmaz arkadaşlar. Yani e, yani çok kafaya takarsanız oturup da benim başıma gelmesin diye bu sistemi kurun derim. Zararını görmezseniz faydasını görürsünüz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.